Günaydın arkadaşlar. Bugün sabah gene erken kalktım. Şöyle bir yürüyüşe çıkıyorum. Hem güzellikleri göstereyim size Finlandiya'nın. Bakın şimdi görüyor musunuz bilmiyorum ama bu küçük gölün üzerinde buharlar oluşuyor, buharlaşıyor. Güneş çıkınca meydana herhalde. Çok güzel bir manzara var farkındaysanız. Neyse ben bu kameramı kapatayım. Telefon kameramı birazcık manzaraya bakalım. Evet, bu göl küçük bir göl arkadaşlar ama çok derindir. Öyle olduğunu biliyorum. Hiç girmedim kendim. Soğuk olduğunu söylüyorlar. Çünkü kaynak suyu varmış burada. Kaynak suyu çıktığı için derin diyorlar bu göle. Hatta şurada bir şey var orada. Soy, soyunma kabinleri var. Gelip burada kışın şey yaparlar. E, buzları kırıp yüzerler yani burada. Finler sever onu. Bunlar belediyeye ait kabinler.
Kabinler hala bakın burada bak buz gibi su. Herhalde kaç derece, on beş derece falan vardır hava sıcaklığı. Bilmiyorum şu an için. Bakmam lazım telefonla, hatta göstereyim. Bakın yüzüyorlar. Kaç? on iki dereceymiş bu. on iki derece gösteriyor. Bakalım doğru mu? Görüyorsunuzdur umarım. on iki derece sıcaklıkta ve yüzüyorlar burada. Zannedersem <laughs> su daha soğuktur. Suyun sıcaklığı kim bilir kaç derece. altı yedi. Oo, dört kişi mi var? Görüyorsunuz dört kişi var arkadaşlar sabah. Yüzmeye gelmişler. Şahane değil mi? Şöyle ben birazcık size göstermek isterim. Nasıl yüzdüklerini. Böyle bir yerdeyiz. Ben diğer bir göle de gitmek istiyorum. Sabah ne güzel güneş doğuyor, ısıtmaya başladı. Dün birazcık yağmur yağdı. Dünkü videomu seyredenler bilirler. Bu göl şehrin merkezinde. Tren geliyor, duyuluyor mu bilmiyorum da. Tren Helsinki'den geliyor. Bilmeyenler için ben Lahti şehrindeyim. Bugün Kurban Bayramı'nın ikinci günü. Ayın onu. Öyle değil mi? Ayın onu olması lazım. Evet. Ve pazar günlerde. Görüyorsunuz sabah ördekler yüzüyorlar. Şahane. Şahane bir manzara. Bu ben zaten Finlandiya'yı hep anlatırım. Hep söylerim. Yazını çok severim ben bu Finlandiya'nın.
E burada insanlar gündüz gelip farkındaysanız güneşleniyorlar. Bakın birkaç tane istisna gençtir bunu yapanlar muhakkak, hamburger paketleri bunlar. Onlar böyle istis, istisnadır bunlar. Ergenlik çağında olan isyan edenler. Yani o çağda olur ya, sınırları zorlamak isteyenler böyle yaparlar ama bunlar istisnadır. Neyse gidelim. Diğer bir göle göstereyim ben size. Daha önce göstermiştim de sabah daha güzel olur zannedersin. Etrafı göstereyim ben size. Bisiklet yolu. Birisi çıkabilir bisikletle. Saat altı otuz dokuz.
Ya ben geldik arkadaşlar. Fıskiyeler çalışıyor. Fıskiyeler. Bunlar müzikle de çalışıyor. Türkiye'de de bir ara modaydı bunlar. Arada bir müziği açıyorlarmış belli günlerde. Ben hiç rast gelmedim. Demin fıskiye daha değişik fışkırtıyordu suyu da ama demek ki Programlı. Neyse gidelim bakalım. Nasıl? Bizim parkımız. Şehir merkezine çok yakınız. Şurası, şu bina görünüyor mu bilmiyorum artık. Zaten burası şehir merkezi. Tam orası çekirdek merkez, öyle diyeyim. Burada merkezdeyiz. Bu manzaraları da size göstermiştim ama sabah öyle erken saatlerde göstermemiştim. Değişik sesler gelmeye başladı. Şöyle bir göstereyim size. Mükemmel bir manzara oluyor sabahları. Biraz geç bile kaldım. Güneş doğdu. Erken doğuyor güneş. Siz de biliyorsunuz. Günler burada uzun. Şöyle kamerayla da diğer kameralarla da bir çekim yapayım sizler için. Umarım güzel bir çekim yaparım sizin için. Kameramı sabitleştirebilirsem çok güzel olacak ama burası sabitleşmesi için uygun değil. Şöyle şöyle bir yere koysam burada sabit durabilir mi acaba? Şöyle bir türlü sabitleştiremedim kameramı. Güneşe de şey yapmak istemiyorum, koymak istemiyorum kameramı. Görüntü kalitesi açısından. Burada da yapraklar var. Düzgün bir yer bulamadım. Uzaktan bir yerden çekeceğiz büyük ihtimal artık. Çaresi yok. Şöyle. Nasıl arkadaşlar? Finlandiya'nın doğası bir numaradır. Hoştur. Ben seviyorum. Yaz aylarını seviyorum özellikle. Şöyle.
Evet, sessiz, sakin. Şöyle şurayı da çekelim. Bakın.
Arkadaşlar bu videomun daha sonuna geldik. Finlandiya'dan bu tip videolar görmek istiyorsanız ve videomu beğendiyseniz beğeniyorum butonuna, beğenmediyseniz beğenmiyorum butonuna, kanalıma hala daha abone değilseniz abone olun. Beğendiğiniz videolarımı sosyal medyada paylaşın ki emeklerimiz boşa gitmesin diyorum. Her zamanki söylediğim cümlelerle bitiriyorum videomu. Mutlu olun, aktif olun, iyimser olun. Söyleyene değil, söylenene bakın önce. Hoşça kalın.